Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam Lemalar adlı kitaptan 24. lemayı İman ve Küfür Muvazeneleri adındaki kitaba iktibas eden üstadımız, tesettürle alakalı bu bahsin bu kitapta olmasını arzu etmiş. Bu 24. lema Eskişehir Mahkemesi'nden önce 1934 tarihinde telif edilen bir eserdir. Hanım kardeşlerin örtünmesiyle alakalı Allah'ın emrinin tefsirini yapıyor. Cenab-ı Hakk'ın bu emri Ahzab suresinin 59. ayet-i kerimesidir. Rabbimizin orijinal kelamını önce okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il müminin yudnine aleyhinne min celabibihin. Ev kemakal. Ey peygamber, hanımlarına, kızlarına ve müminlerin hanımlarına söyle. Evlerinden çıktıklarında dış örtülerini üzerlerine alsınlar. Yani örtünmenin ev içerisinden ziyade dışarı çıkıldığı zaman namahrem erkeklere, insanlara karşı dış örtülerini üzerlerine alsınlar diyor. Nur suresinde de başörtülerinin yakalarına kadar salsınlar ilavesi de var. İşte bu ayet tesettürü emrediyor. Medeniyeti sefihe, bu aşağılık batı medeniyeti ise Kur'an'ın bu hükmüne karşı muhalif gidiyor. Tesettürü fıtri görmüyor. Yani kadınların fıtratına uygun olarak görmüyor, bir esarettir diyor.
İşte bu 24. lemadaki Allah'ın emrinin izahından dolayı maalesef 1935 tarihinde mahkeme bu meseleyi mevzu yaparak üstadımıza 11 ay ceza vermiş. Ancak Bediüzzaman Hazretleri bu ceza karşısında şu açıklamayı yapmış dipnotta: mahkemeye karşı ve mahkemeyi susturan laihayı temyizin müdafaatından bir parça. Yani demek ki mahkemenin vermiş olduğu mahkumiyet kararını Üstad Hazretleri temyiz etmiş. Yani Yargıtay'a müracaat etmiş. Bu verilen karar yanlıştır diye. Temyize verilen müdafaa parçasında da şöyle demiş. Ben de adliyenin mahkemesine derim ki 1350 senede ve her asırda 350 milyon insanların hayat içtimaiyesinde en kutsi ve hakiki ve hakikatli bir düstur-u ilahi, Allah'ın kesin emrini 350 bin tefsirin tasdiklerine ve ittifaklarına istinaden ve 1350 sene zarfında geçmiş ecdadımızın itikatlarına iktidaen tefsir eden bir adamı mahkum eden haksız bir kararı elbette ruh-i zeminde, yeryüzünde adalet varsa o kararı red ve bu hükmü naksedecek, bozacaktır demiş. Yani Allah'ın bu kesin emrini ilk defa Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri tefsir etmemiş ki, Asr-ı Saadet'ten kendisine gelinceye kadar yaklaşık İslam alimleri tarafından 350 bin tefsir yazılmış. Hepsi de bu ayeti böyle tefsir etmişler. Kadınların örtülmesi Allah'ın kesin emridir. Buna aykırı bir şey söylemek de mümkün değil zaten. Temyiz de mahkemenin verdiği kararı bozmuş zaten. Peki örtünmek kadınların yaratılış fıtratına aykırı bir esaret mi? Bediüzzaman cevap veriyor. Kur'an Hakim'in bu hükmü tam fıtri, kadınlık fıtratına, yaratılışına uygun olduğuna ve muhalifi, yani açık saçıklığın gayri fıtri, kadınların fıtratına aykırı olduğuna delalet eden çok hikmetlerinden yalnız dört hikmetini beyan ederiz.
Birinci hikmet, tesettür, örtünmek kadınlar için fıtridir, yaratılışlarının gereğidir ve fıtratları iktiza ediyor. Çünkü kadınlar hilkaten yaratılış itibariyle zayıfı ve nazik olduklarından kendilerini ve hayatından ziyade sevdiği yavrularını himaye edecek bir erkeğin himaye ve yardımına muhtaç bulunduğundan kendini sevdirmek ve nefret ettirmemek ve istiskale sıkılmaya maruz kalmamak için fıtri bir meyli var. Yapıları öyle, yaratılışları öyle. Hem kadınların 10 adetten 6-7'si ya ihtiyardır ya çirkindir ki ihtiyarlığını ve çirkinliğini herkese göstermek istemezler. Ya kıskançtır, kendinden daha güzellere nispeten çirkin düşmemek veya tecavüzden ve ithamdan korkarlar. Taarruza maruz kalmamak ve kocası nazarında hıyanetle müttehem olmamak için fıtraten tesettür isterler, örtünmeyi yaratılıştan isterler. <clears throat> Hatta dikkat edilse en ziyade kendini saklayan ihtiyarlardır. Ve 10 adetten ancak 2-3 tanesi bulunabilir ki hem genç olsun, hem güzel olsun, hem kendini göstermekten sıkılmasın. Haya perdesi yırtılmış olsun. Onda üçü ancak öyle yapar. Malumdur ki, bilinen bir hakikattir ki, insan sevmediği ve istiskal ettiği, sıkıldığı adamların nazarından, bakışlarından sıkılır. Müteessir olur, üzülür. Elbette açık saçıklık kıyafetine giren güzel bir kadın, bakmasını hoşlandığı namahrem, yani yabancı erkeklerden onda iki üçü varsa 7-8'inden istiskal eder, sıkılır, rahatsız olur. Hem tefahuş ve tefessü etmeyen, fahişeleşmemiş ve vicdanı çürümemiş bir güzel kadın, nazik ve seri tesir, çabuk etkilenmiş olduğundan maddeden tesiri tecrübe edilen, belki semlendiren, zehirlendiren pis nazarlardan elbette sıkılır. Hatta işitiyoruz, açık saçıklık yeri olan Avrupa'da çok kadınlar bu dikkati nazardan sıkılarak bu alçaklar, yani yabani erkekler bizi göz hapsine alıp sıkıyorlar diye polislere şekva ediyorlar.
Demek medeniyetin refi tesettürü, kadınların örtünmesini kaldırması, açık saçıklığı teşvik etmesi Batı medeniyeti hilaf-ı fıtrattır. Kadınların yapısına, yaratılışına aykırıdır, zıttır. Kur'an'ın tesettür emri fıtri olmakla beraber o maden şefkat, şefkat kaynağı ve kıymettar birer refikayı ebediye, ebedi bir hayat arkadaşı olabilen kadınları tesettür ile sukuttan, alçalıştan, zilletten ve manevi esaretten ve sefaletten kurtarıyor. Allah'ın kadınlara tesettür emri onlara saygı duyulmasını sağlayacak şekilde tesettürü emretmiş. Yani aşağılanmaktan ve erkeklerin zevk metaı olması noktasından kurtarıyor adeta. Hem kadınlarda ecnebi erkeklere karşı fıtraten korkaklık, tahavvüf var, yani korkama var. Tahavvüf, korkma ise fıtraten yaratılıştan tesettürü, örtünmeyi iktiza ediyor, gerektiriyor. Çünkü 8-9 dakika bir zevki cidden acılaştıracak, 8-9 ay ağır bir velet yükünü, yani gayrimeşru bir çocuğun yükünü zahmetle çekmekle beraber hamisiz, babası belirsiz bir veledin terbiyesiyle 8-9 sene o 8-9 dakika gayrimeşru zevkin belasını çekmek ihtimali var. Ve kesretle vaki olduğundan cidden şiddetle namahremlerden, yabancı erkeklerden fıtratı korkar ve cibilliyeti sakınmak ister. Ve tesettür ile örtünerek namahremin iştihasını açmamak ve tecavüzüne meydan vermemek zayıf hilkati yaratılışı emreder ve kuvvetli ihtar eder. Ve bir siperi ve kalesi, karının, bir kadının korunağı, sığınacağı kalesi, çarşafı olduğunu gösterir. Ya çarşaf, ya manto, pardüsü, başörtüsü falan gibi geleneklere göre örtü değişebiliyor. Şimdi okuyacağım bu cümle Eskişehir Mahkemesi'nin malzeme olarak kullandığı ve kanaat-ı vicdaniyesini kullanarak üstadı 11 ay hapse mahkum ettiği cümle bu. Tek bir cümle. Mesmatıma göre, üstad diyor bunu, işittiğime göre merkez ve payitaht hükümette, yani Ankara'da, çarşı içinde, gündüzde Ahalinin gözleri önünde gayet adi bir kundura boyacısı, dünyaca rütbeten büyük bir adamın açık bacaklı karısına bilfiil sarkıntılık etmesi, tesettür aleyhinde olanların hayasız yüzlerine bir şamar vuruyor. Yani bu Ankara'da bir generalin karısıymış. Ayakkabısını boyatırken boyacı kadının açık bacağına sarkıntılık etmiş. İşte Bediüzzaman duymuş bunu. Bu tesettürün kadınlar için ne kadar fıtri olduğunu ifade için bu cümleyi kullanmış. Sen misin bu cümleyi kullanan diye Bediüzzaman'a 11 ay ceza vermişler. Fakat Bediüzzaman Hazretleri bu 11 aylık cezanın adi bir at hırsızına, keçi hırsızına verilebileceğini, kendisinin eğer bu vatana zararlı bir adamsa ya 101 sene müebbet hapse mahkum edilmesini ya da idam edilmesini ya da suçsuzsa beraat edilmesi gerektiğini söylüyor mahkemeye. Zaten kanunlar çerçevesinde verilen bir ceza değil o. Kılık kıyafet inkılabı var ya, o kılık kıyafet inkılabı kadınlar için değil ki, erkekler için yapılmış bir kanundu. Yani eskiden sarık cübbeyle dolaşan veya şalvarla dolaşan Anadolu erkeğine çatal pantolon, ceket, kravat, fotör şapka veya köylü kasketi mecburiyeti getiren bir kanun. Kadınları ilgilen bir şey olmadığı halde o kanuna bağlantı kurarak üstada 11 ay ceza vermişler ama zaten 20 aydan beri haksız, hukuksuz bir şekilde tutuklu yargılanan, fazla fazla hapiste kalan Bediüzzaman ve talebelerini mahkeme salıvermiş. Yani Bediüzzaman ve talebeleri 9 ay devletten alacaklı vaziyette beraat etmiş, tahliye olmuş gitmişler. Evet, kadınların örtünmesi hususunda Allah'ın kesin emrinin kadınların fıtratı için tam isabetli bir emir olduğunu ifade manasıyla Üstad ikinci hikmetini şu tarzda anlatıyor. Oradan devam ediyoruz. Kadın ve erkek ortasında gayet esaslı ve şiddetli münasebet, muhabbet ve alaka yalnız dünyevi hayatın ihtiyacından ileri gelmiyor.
Evet, bir kadın kocasına yalnız hayat-ı dünyeviyeye, bu dünya hayatına mahsus bir refika-i hayat, hayat arkadaşı değildir. Belki hayat-ı ebedi dahi bir refika-i hayattır. Yani bizim inancımıza göre, yani belediyede veya imamın önünde nikah kıyılırken, iki taraf imza atarken zaten konuşmalar da yapılıyor ya, yani zor günde, dar günde, iyi günde, sağlıkta, hastalıkta ebede kadar beraber olunmak kaydı şartıyla filancıyı sen koca olarak, karı olarak kabul ediyor musun diye soruluyor. İki taraf da evet diyor. Yani bu evliliğin imzaları sadece dünya hayatına mahsus bir geçici hayat için değil, kabirde de, mahşerde de, Sırat köprüsünde de, cennette de sonsuza kadar devam edecek bir beraberliğin imzaları atılmış oluyor. Onun için hayat arkadaşı olarak evlenilen bir erkek veya kadın inanmalılar ki bu beraberlik sadece dünyada değil, ahirette inşallah cennette de sonsuza kadar devam edecek. O inançtan o evlilik kurumunun temelleri atılması icap ediyor. Madem hayat-ı ebediyede, yani ahirette dahi kocasına refikayı hayattır, hayat arkadaşıdır. Elbette ebedi arkadaşı ve dostu olan kocasının nazarından gayri başkasının nazarını kendi mehasinine, güzelliğine celbetmemek ve onu darıltmamak ve kıskandırmamak lazım gelir. Çok önemli bir nokta bu. Madem mümin olan kocası sırrı imanı binen, onunla alakası hayat-ı dünyeviye münhasır ve yalnız hayvani ve güzellik vaktine mahsus muvakkat bir muhabbet değil, belki hayat-ı ebediye dahi, ahiret yurdunda dahi bir refika-i hayat, hayat arkadaşı noktasında esaslı ve ciddi bir muhabbetle, bir hürmetle alakadardır kocası. Hem yalnız gençliğinde ve güzellik zamanında değil, belki ihtiyarlık ve çirkinlik vaktinde dahi o ciddi hürmet ve muhabbeti taşıyor. Elbette ona mukabil, o da kendi mehasinini, güzelliğini onun nazarına tahsis, yani sadece kocasına güzelliğini tahsis etmesi ve muhabbetini ona hasretmesi muktezai insaniyettir, insanlık gereğidir. Yoksa pek az kazanır fakat pek çok kaybeder.
Yani şunları okurken insanın gerçekten içi acıyor. Yani bırakın dışarıda, sokakta güzelliğini kocasından başkalarına göstermeyi, şimdi WhatsApp'larda, Facebook'larda, TikTok'larda kendilerini adeta başkalarına reklam eden kadınların zamanla çoluğunu çocuğunu kocasını terk ederek başka erkeklere kaçtığını duydukça aman Allah'ım, bizim en güçlü kalemiz olan aile yuvamız da mı yıkılmaya doğru gidiyor diye insan endişe ediyor. Bu bakımdan yani başka erkeklere dışarıda, sokakta, çarşıda kendi güzelliğini göstermek söz konusu olmadığı gibi sosyal medyadan da kendi güzelliğini reklam eden kadınların başına gelenleri gördükçe ne kadar tesettürün önemli bir hadise olduğunu daha iyi anlıyoruz. Bu bakımdan aile yuvası Türkiye toplumunun en sağlam sığınak kalesidir. Bunu mutlaka korumak bütün aileler için erkek, kadın, karı koca çok önemli bir hadisedir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. TikTok'tan çok uzak durmak lazım özellikle. Şer'an koca karıya küfüv olmalı. Yani birbirine münasip, denk olmalı. Bu küfüv ve denk olmak en mühimi diyanet noktasındadır. Yani dindarlık noktasından denklik çok önemli. Yani bir erkek artist gibi güzel, açık saçık bir kız alıyor. Kendisi dindar, namazlı, abdestli. Aşık oldum diyor. Ailesini ikna ediyor, evleniyor. Tamam. Ondan sonra iş Arap saçına dönüyor. Yani ortalık savaş meydanına dönüyor. Dayanılmaz bir hal alıyor. Ondan sonra herkes kendi yoluna. Kardeşim, onun yetiştiği ortam belli işte yani. Anası açık, babası sarhoş, sen kız güzel diye aldın. Ondan sonra başını belaya soktun. Sonra nasıl kurtulacağım diye aklan karayı seçiyorsun. O bakımdan yani evlilik esnasında öncesinde iyi araştırma yapılmalı ve bu dindarlık noktasındaki denkliği mutlaka dikkate almalıdır. Ne mutlu o kocaya ki kadının diyanetine, dindarlığına bakıp taklit eder. O da dindar olmaya çalışır. Refikasını, yani hayat arkadaşı olan eşini hayat-ı ebediyede, ahirette kaybetmemek için mütedeyyin olur. O da dindarlığı tercih eder.
Bahtiyardır o kadın ki kocasının diyanetine, dindarlığına bakıp ebedi arkadaşımı kaybetmeyeyim diye takvaya girer. Bediüzzaman Hazretleri'nin bu tavsiyesi, temennisi çok güzel. Ama bazıları açık saçık kızı alıyor, onu namaza niyaza başlatırım, örterim diyor. Kendine göre yorumlar yapıyor filan. Fakat hiç de öyle olmadığını zaman içerisinde görünce bin pişman oluyor. Bazıları da gidiyor Rusya'da, ondan sonra çalışmaya gidiyor. Oranın da güzel kadınları var, mavi göz, sarı saçlı diye getiriyor. Al sana başına bir bela. Cehennem hayatı yaşatıyor kendisine. Yani sadece Rusya'yı misal verdim. Almanya'da da öyle. Ben bunu diyorum Müslüman yaparım. Evleniyor, hadi bakayım. Ne Müslüman yapabiliyor, ne namaza başlatabiliyor, ne İslam dinine giriyor. Hadi bakalım uğraş dur. Hiç gereği yok. Bu vatandaki gençlere, bu vatanın kızları, erkekleri yeter, artar bile. Çok nadirdir öyle örnekler. Veil o erkeğe ki, yani yazıklar olsun o erkeğe ki saliha kadınını ebedi kaybettirecek olan sefahate girer. Ya kadın namazlı, abdestli, örtülü, takva ehli, saliha bir kadın. Kocası kafayı çekiyor. Namaz yok, abdest yok, kitap kıble yok, cami cemaat yok. Ondan sonra da sefih bir hayatı tercih ediyor. Ben böyleyim diyor. Ben böyle yetiştim, böyle alıştım diyor. Karısının durumunu hiç dikkate almıyor. Ahiret diyarında bunların tekrar ebedi hayat arkadaşlığı söz konusu hiç değil. Öyle kafayı çeken namazsız erkekler cehenneme giderken karısı cennete gider. Allah da ona münasip kocayı cennette ihsan eder. Ne bedbahtır o kadın ki müttaki kocasını taklit etmez, o mübarek ebedi arkadaşını kaybeder. Yani şimdi tersinden de oluyor. Yani kocası tam dindar, namazında, abdestinde, cami, cemaat hepsini biliyor. Kadın ise ben diyor başka bir dünyanın insanıydım, bundan evlendim diyor. Adam mollaymış diyor. Nereden buldum bu mollayı ben diyor. O kendi hayatını yaşamaya çalışıyor. Kocasının dindarlığını taklit etmiyor. Kocası cennete giderken kendisi Allah korusun doğru cehenneme. Değer mi yani? 3 günlük dünya hayatı için böyle Bediüzzaman'ın anlattığı şekilde biri cenneti, biri cehenneme, öteki cennete, diğeri cehenneme yakışıyor mu yani Müslüman olan bu vatanın gençlerine? Birbirlerini taklit ederek dindarlıkta birbirlerine örnek olması gerekiyor. Kadın da erkeğin.
Binler veyl, binlerce yazık ki o iki bedbaht genç, zevç ve zevceye ki, yani iki bedbaht talihsiz karı kocaya ki birbirinin fıskını, böyle günahlara bulanmış halini ve sefahatini, haram keyif ve eğlencelerini taklit ediyorlar. Birbirine ateşe atılmasında yardım ediyorlar. Ya bu da işin tehlikeli boyutu. Yani iki taraf da dünyalık, Müslüm adı Müslüman ama Allah ve ahiret yok gibi yaşıyorlar. Hadi sinemaya, hadi tiyatroya, hadi şu eğlenceye, hadi bu efendim sefaat yuvasına diye birbirini ateşe atılmakta yardımcı olmak erkek karı koca için, efendim erkek ve kadın için gerçekten fevkalade üzücü bir durum. Yani böyle insanlar her ne kadar keşke biz de sizin gibi dindar olabilsek, namazlı niyazlı olabilsek deseler de içine düştükleri o keyif ve gaflet bataklığından kendilerini kolay kolay kurtaramıyorlar. İşte bu vatanda yaşayan, kendisini Müslüman olarak gören ama Müslümanca bir hayat yerine yabancılar gibi hayatını sefa ve eğlence içerisinde geçirmeye çalışan, ahiretlerini göz göre göre yakan insanların elinden tutacak şefkatli ellere ihtiyaç var. İşte Bediüzzaman Hazretleri merhum Allah'ın bu zamanda bir merhamet timsali gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mutlak varisi sıfatıyla ehli imanın imanını Risale-i Nur'la kurtarmaya çalışıyoruz diyen o büyük insan 6000 sayfayı aşkın bu Kur'an tefsirleriyle böylesine gafil Müslümanların erkek ve kadınların kurtulması için şefkatli elini uzatmış ve 70'e yakın dünya diline tercüme edilen bu Risale-i Nur tefsirleriyle sadece bu vatandaki Müslüman insanların imdadına koşmuyor, dünyadaki yaşayan insanların tamamını hedef kitle yaparak onların da imanlarının kurtulmasına, Kur'an'la Peygamberimizle tanışmasına vesile oluyor. Öyleyse Risale-i Nur'dan feyz alan, istifade eden, bu hakikatlerle imanı kurtulup kuvvetlenip amel sahibi olan Müslümanlar olarak dava adamı kimliğine sahip nur talebeleri sıfatıyla Risale-i Nur'daki bu kuvvetli iman derslerini etrafımızdaki insanlarla mutlaka paylaşmalı. O gaflet bataklığında boğulmak üzere olan insanlardan ne kurtarabilirsek onu kendimizi kar saymalıyız diyelim.
Ve dersimizi bu akşamlık burada tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.